Fatih Games'tan hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte pardon. Arkadaşlar bugün Mega Kumbara fullenmek üzere. Bakın iki tane kulüp zaferinden sonra Mega Kumbara fullenecek ve 9 dakika kaldı arkadaşlar. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Hemen başlayalım. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haberiniz olsun. Hemen arkadaşlar başlayalım maça. Son iki maç arkadaşlar. Eğer iki maçı da kazanırsak Mega Kumbara fulleniyor arkadaşlar. Hemen ne sıcak bölge. Daryl seçmiş. Tamam, ben de Bonnie seçiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar tekrardan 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 like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım maç başlasın. Hadi. Arkadaşlar bu arada bayramda kaç yere gittiniz? Bunu yorumlarda yazın. Bir de arkadaşlar bizim mahallede çok gereksiz bir şekilde şeker toplama olayı oldu. Eğer toplayanlar varsa ne kadar şeker ve ne kadar para topladığınızı yorumlara yazın. Çok gereksiz biliyorum. <laughs> Evet, internet gidiyor. Çok çok arkadaşlar şu an odamda çekiyorum. Odamda da neredeyse sıfır internet. Hadi bakalım. Hadi öl. Hayır hayır hayır. Bu güzel. Ya bak. Çıldırtıyor. Neyse en azından da onun üstünde. Bakın arkadaşlar 9 dakika kaldı. İki kulüp zaferi sadece. Kulüpten bir kişi iki kere kazanırsa Mega Kumbara fulleniyor ya. Ve son 9 dakika kaldı. Hemen hemen hemen. Hemen arkadaşlar ben şuradan mobil verimi açayım. 85 hayır arkadaşlar. Bizim yenme ihtimalimiz yok bu maçı. 12-96 ya. <sighs> Evet arkadaşlar sanırım aşamayacağız ya. Aha be, oy bayağı güzel. Son 7 dakika arkadaşlar. Son 7 dakika. Arkadaşım. Hemen arkadaşlar adayda da ada. Neden davetimi reddediyorsun? Evet hazır. Çabuk. Sadece 2 kulüp zaferi. 7 dakikada 2 maç yaparsak bitti. Evet arkadaşlar. Şu star hediyesi gözüme çarptı. Ya hayır.
Çık şimdi çık. Çık arkadaşlar ya. Tam bana ne, çok da umurumdaydı. <laughs> Evet arkadaşlar. Son iki maç. Arkadaşlar bu maçı oynayıp geliyorum. Arkadaşlar bu maça da yenildik. Son 4 dakika. Olmayacak. 4 dakikada yani kaç maç yapabiliriz? Arkadaşlar. Mega kumbara olmayacak. Bunu biliyorum çünkü 4 dakika kaldı ve bir maç neredeyse 5 dakika sürüyor. Hadi bakalım. Ya bak bu çok kötü oldu benim için ya. Ya sadece benim için değil, kulüp için de çok kötü oldu. Eğer diğer kişiler de anında <clears throat> şey yapsaydı, maça girseydi belki yenebilir. Dik. Mega kumbarayı. Hadi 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 çocuklar. Hadi yenebiliriz, yenebiliriz. Hadi çok hızlı baksanız arkadaşlar ya. Olmayacak. Of arkadaşlar, mega kumbarayı alamayacağız. Yani alacağız da full halde değil. Bu beni çok üzdü. Oh, neden ya? Yani neden kimse girişmiyor ki mega kumbaraya? Tamam, ilk maçı yendik. Son 2 dakika. Son. Arkadaşlar. Son maç. Eğer bu 2 dakika içinde bu maçı yenebilirsek Mega Kumbara bizimdir. Hadi. Son maçı yenelim lütfen. Lütfen.
Son maçı yenelim. Arkadaşlar. Hadi lütfen. Bakın kulüp. Arkadaşlar şu an çok sinirliyim. Ama eğer bu maçı yenebilirsek belki Mega Kumbara'yı alabiliriz. Hadi. Çok güçlüler. Gale, El Primo ve Bibi. Ama yenme ihtimalimiz var. Yenemeyiz demiyorum. Yenebiliriz de. %50 ihtimal. Şu an. Şu anlık %50 ihtimal. Biz de çok güçlüyüz. Ama ben öleceğim diye arkadaşlar sıcak bölgeye giremiyorum. 37'ye 17 öndeyiz. Hadi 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 hadi. Yenebiliriz, yenebiliriz, yenebiliriz. Yenebiliriz. Ya hayır hayır, bu çok kötü oldu bakın. Buranın böyle olması bak. Şu El Primo çok kötü etti şu an bizi. Ya biri gidiyor biri geliyor. Bakın arkadaşlar, El Primo tek kalıyor. Öldürüyorum, Bibi geliyor. Bibi tek kalıyor. Öldürüyorum, Gale geliyor. Ya yapma ya. Ya yapma ya. Çok güzel, tamam tamam tamam. Ya bir tek bak 8 bit hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. 8 bit hiçbir şey yapmıyor. 99 yapma. 99'a 100. Bitti. Bitti arkadaşlar. Gerçekten bitti. <sighs> Gerçekten bitti arkadaşlar. Bu kulüp için bir tek benim savaşmam gerçekten beni üzdü. Şu an efsanevi çıkarsa bile artık mutlu olamayacağım. Gerçekten.
Neden yani? Bir tek ben savaştım kulüp için. Bir tek ben. Bir tek ben savaştım arkadaşlar kulüp için. Kimse savaşmadı bakın. Arkadaşlar birinci ve ikinci benim hesabım. Dördüncü benim hesabım. Üç hesaptan da toplam 25 ödül, yani mega kumbara için güç vermişim. İlk 5, bakın arkadaşlar. Gerçekten çok sinir bozucu böyle yapmaları. Gerçekten arkadaşlar. Like atıp abone olun.